Rahman Rahim Allah'ın adıyla. E, dostlar, elhamdülillah net olarak artık e, ehli sünnetin, tarikat ya da cemaatlerin çok güzel düzelme videolarına şahit oluyorum. Şimdi eleştiri videoları yaparken arada sırada gördüğümüz iyi şeyleri de takdir etmemiz lazım. Şimdi hele Kerem Önder gibi bir dantel takkeliden e, bu kadar değişim hakikaten inanılır gibi değil. Harika bir değişim. Şimdi bu değişimi sizlerle paylaşacağım. Lütfen siz de aynı yola girin, düşünmeye, akletmeye, sorgulamaya başlayın. Tirmizi'ydi, Buhari'ydi, Müslim'di. Artık bunlardan etkilenmeyin. Şimdi Kerem Hoca Kütüb-i Sitte'de kim varsa herkesin onayladığı hadisin üstünden silindir gibi geçmiş. Elhamdülillah. Ve Kur'an yeter diyenlerin sözünü söylüyor. Ayrıyeten dantel takkiyi de çıkartmış. Düşünebiliyor musunuz? Dantel takke yok. altı bin altı yüz altmış altı ayet yerine altı bin iki yüz otuz altı ayet diyor. Ve ehli sünnetin ilk beş hadisinden birisidir. Nedir o? İslam'ın şartı. En önemli on hadisi say deseniz herkes içine koyar. İslam'ın şartı, imanın şartı. Daha sağlam hadis mi var? Ve İslam'ın şartı beş hadisini çok güzel çöpe atan, aklını kullanan, dantel takkeden kurtulmuş bir Kerem hocamız var. Allah'ın keremine şükürler olsun. Evet. Şimdi buyurun Kerem hocamızdan önce bu harika dönüşü bir seyredelim dostlar. Bakın. Evet. Niye başlamıyor? Hı.
İslam'ın beş şartı kafidir. Ötesine gerek yok. İslam'ın emirleri beş şarttan ibaret değil. Binlerce emri var. Sen bu binlerce emri göz arkası ediyorsun, arkaya atıyorsun, bana beş tane emir yeter diyorsun. Böyle yok. Böyle bir İslam yok. Kur'an'da beş tane
Peki kim bunu böyle yapanlar? E, düne kadar kendi savundukları. İslam'ın şartı beş. Ya bunu bilmeyene kız vermezler. Yani önce bileceksin imanın şartı, İslam'ın şartı, abdestin farzı, namazın farzı, içindekiler, dışındakiler, bunları bileceksin. otuz iki farzı sayacaksın.
Ondan sonra sana kız verirler. Şimdi elhamdülillah gelenekteki bu inanışı da, e, hadislerdeki bu temel direkleri de elhamdülillah Kerem hocamız artık çöp olduğunu anlamış. Eline Kur'an'ı kaldırmış. İşte bu yeter diyor. Bakın elinde Kur'an. altı bin iki yüz otuz altı tane emir var diyor. Bakın.
Ayet var? altı bin iki yüz otuz altı tane ayet var. altı bin iki yüz otuz altı ayrı ahlak, ayrı hüküm, ayrı emir, ayrı yasak. altı bin iki yüz otuz altı. Şimdi bu hacı amca ne diyor? Bana beş tanesi yeter. Böyle bir din yok. Böyle keyfine göre din yok. Allah
ELHAMDÜLİLLAH. Böyle keyfine göre din yok. Maşallah. Maşallah.
bunlara hidayet versin. Amin.
Gördünüz mü? Allah hidayet versin. Amin. Şimdi dostlar, e, demek ki artık gördüğünüz gibi Kerem Hoca da elhamdülillah nasih mensuh ilkesine inanmıyor. Öyle değil mi? Ne dedi kendisi şimdi videoda? altı bin iki yüz otuz altı tane emir var, yasak var, uyulacak şey var. Hepsi. Nasih mensuh da çöp oldu. Farkındadır inşallah. Hani kazayla söylediyse bilmiyorum. Şimdi normalde ehli sünnet inancına göre neshedilen ayetler var dostlar. Biliyorsunuz, bilmeyenler de öğrensin. Önceden gelen ayetlerin hükmünü sonradan gelen ayetler kaldırmış. Ama şimdi Allah onlara hidayet versin diyor ki Allah razı olsun. Çok güzel. Ne oldu? Nasih, mensuh bitti. altı bin iki yüz otuz altı tane anlamanız gereken İslam'ın şartı var. İslam'ın şartı beş değil. Gördünüz mü? Allah hidayet versin diyor. Bir de dostlar sizin için ben o beş şartı da çıkarttım. Bakın şuradan göstereyim. Evet. Burada da internete girdiğiniz zaman böyle önünüze harika bir hadis çıkıyor. Bakın bu İslam'ın beş şartını veren hadistir. İslam'ın beş şartı nedir? İslam dini beş esas üzerine kurulmuştur. Hadisini nasıl anlamalıyız? İbn Ömer radıyallahu anh'dan, anhüma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İslam dini beş esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah yoktur olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, hacca gitmek ve Ramazan orucu tutmak. Şimdi bakın, Allah hacı amcalara hidayet versin dediği hadisin kaynaklarına bakın. Buhari, iman konusu. Bakın, Müslim, iman konusu.
Tirmizi iman konusu, Nesai iman konusu. Yani Kütüb-i Sitte'nin bir, iki, üç, dört, dört tanesini almış. Kim yok burada? Davut yok, İbn-i Mace yok. Evet. Dört tane Kütüb-i Sitte'nin dört tane en büyük hadis aliminin İslam'ın beş şartı, temel direkleri. İslam bunun üzerine kurulmuştur. İslam'ın beş şartı budur diye anaokulunda başlayıp ölene kadar İslam'ın şartı diye verilen bu e, Allah'a ve Resulüne atılmış olan iftirayı zaten biz yıllardır söylüyoruz. Kardeşim, kim bu beşi, ilk beşi kim seçmiş? Allah Resulü bunu dedi diye siz böyle alıyorsunuz. Sonra hadisleri analiz ederken bu hadisi sadece bir kişiye söylemiş, onu bağlar gibi teviller varken çok basit sorular sorduk senelerce. İslam'ın şartı beş. Cihat var mı arada cihat? Cehd etmek, gayret ve çaba göstermek, canını vermek, mücadele etmek. E, ilk beşe girememiş. Yazık. İnfak var mı? İslam'ın şartı. Yardımlaşmak, infak. Malından tasadduk etmek, servetinden vermek. Şimdi diyeceksiniz ki zekat oraya giriyor. Şimdi bakın Zariyat suresi on dokuzuncu ayet. İhtiyaç sahiplerinin sizin kazandığınızdan alacağı vardır. Onların bir payı vardır. Kur'an'ın her sayfasında infak ve yardımlaşma vardır. Senede bir Ramazan ayında malını hesap edip kırkta birini verenlere söylemiyor bunu. Kazandığın zaman vermek zorundasın diyor. Ama nedense ilgilenen yok. Hiç. O kadar zayıfız ki bu konuda. İşte şimdi yine Ramazan geliyor. Soru ne? Bacanağıma zekat verebilir miyim? Baldızıma zekat verebilir miyim? Bilinç altında bir taşta iki kuş var. Eşimin kardeşi diyemiyor. Kardeş deyince cevap belli. Bacanağım diyor. Kayınçom diyor. Eşimin kardeşi diyemiyor. E sizin bir mutfağınız var, bir kasanız var. Senin kardeşin var, eşinin kardeşi var. Sen kendi kardeşini ya da eşinin kardeşine ya da kendi annene babana ya da eşinin annesine babasına yardım edip zekattan mı düşmek istiyorsun?
Dostlar lütfen bakın, harcadığınız değil, özür dilerim, bıraktığınız değil, harcadığınız sizinle gelecek. Artık dünya malına bu kadar tapmayın. Bu kadar biriktirmeyin, bu kadar yığmayın. Lütfen İslam selamet, barış, huzur demektir. Selamet için, İslam için, barış için, huzur için bölüşmeniz lazım. Kazancınızı bölüşün. Çevrenizdeki insanlara lütfen yardım edin. Özellikle bahşiş kültürünü genişletmemiz lazım. Lütfen yemek yerken, benzin alırken ne yaparsanız yapın, bahşiş verin. Oraya ikram edin, ikram. Sadaka, artık adını ne koyarsanız koyun. Lütfen bunu yapın. Bakın bir hesap geliyor. O hesap elli lira, altmış lira, yüz lira fazla gelse zaten itiraz edemezsiniz. Gücünüz nispetinde, gücünüz nispetinde mutlaka size hizmet verenlere siz bir ikramda bulunun. Paranız yoksa belki arabanızda ikram edecek bir şey vardır. Bir şeyler ikram etmeye çalışın. O insanları mutlu edin. Ve ne yaparsanız yapın birileri de size verecektir. Birileri de size hediye edecektir. Biz medeniyet olarak, örf olarak, gelenek olarak zaten yardımı seven bir milletiz. Biz yardımlaşmayı severiz. Köy evlerimiz vardır köylerde. Biz yoldan geçeni evimize alırız, ikram ederiz. Tanımadığımız insanları. Bizim çocukluğumuzda düğünler yemekli olurdu, yoldan geçen gelir otururdu. Sokaklarda yemekler verilirdi. Sadece Ramazan'da değil, herhangi bir cemiyette. Bu cimriliğin kimseye bir faydası yok. Bakın, vasiyet etmeden önce dağıtın, dağıtın. Sonra vasiyetinizle insanlar mahkemelik oluyorlar. Kardeşler kardeşlere küsüyor. Akrabalar birbirini öldürüyor. Ben dağıtırsam beni ortada bırakırlar endişesinden artık kurtulun. Ve lütfen, lütfen dağıtın. Korkmayın. Bakın e, mesela sadece cebinde elli lirası olan bir arkadaşınızla o elli lirayı rahat rahat götürüp yiyebilirsiniz. elli lirası var. Zaten bir elli liram var. Zaten bir yüz liram var. Zaten bir yirmi liram vardır. Onu rahat rahat harcar. Ama bin lira olunca insanları bozduramıyorlar. İlginç bir psikoloji. Onun bozulmasını istemiyor. Gayret ediyor, çaba ediyor, arttırmaya çalışıyor, biriktirmeye çalışıyor.
İnsanlar yiyemeyeceğinden fazla eşyayı, yani e, ne diyeyim erzağı, giyemeyeceğinden fazla konfeksiyonu, oturamayacağından fazla evi, binemeyeceğinden fazla arabaya sahip olmaya çalışıyor. Özellikle güç konusunda bir baraj var. O barajı aşanlar, ben onlara Şampiyonlar Ligi diyorum. Adam barajı aşmış. O adam Şampiyonlar Ligi'nde. Bu adamların ne kadar variyeti olursa olsun yedikleri değişmez. Örnek işte yüz milyon doları var. Bir de beş yüz milyon doları var. yüz milyon dolar ile beş yüz milyon dolar arasında yaşayış olarak bir şey değişmiyor. En iyi arabaya biniyor. En iyi yemeği yiyor. En iyi evde oturuyor. Neden daha biriktirmeye çalışıyorsunuz? Neden daha yatırım yapacak bir yerler arıyorsunuz? Sizden sonra gelecekler hayırlı ise mala ne gerek var? Hayırsız ise mala ne gerek var? Ama bölüşseniz, paylaşsanız, hakikaten mesela güçlü, gerçekten güçlü olan birisi, şu bizim ehli sünnetin anlattığı Hızır Aleyhisselam var ya, öyle bir Hızırlık yapabilir. Artık aşmış, yeteri kadar zengin birini düşünün. Adam sabahleyin çıkacak, kılığı kıyafeti normal olacak. Akşama kadar yani elinin dokunduğunu kurtaracak. Birisine dokunacak, onun bütün icralıklarını kapatacak. Birisine dokunacak, tamir edemediği, kapının önünde çürüyen arabasını yaptıracak. İnanın o adama hiçbir şey olmaz. Batmaz, iflas etmez, zarar etmez. Hesapsız bir para var. Her sabah çıksa, akşama kadar Hızır gibi geçse, dolaşsa, insanlara dokunsa ama her gün. Ne kadar güzel bir şey olur değil mi? Yani keşke imkanım olsa ben öyle bir şey yapabilsem. Düşün, çok paranız olacak. Hakikaten çok paranız olacak. Ki böyle insanlar var. Ya nasıl olsa öleceksin ya. Çık dışarıya. Gez, dolaş, bak, konuş, seyret, gözlemle, araştır. Sonra onu kurtar. Kurtar onu ya. Bir kişiyi daha, bir kişiyi daha. Her gün. Belki on kişiye dokunabilir böyle bir insan. Belki günde yirmi kişiye dokunabilir.
<coughs> Geçenlerde işte bir haberde bir şeyden, Ahmet abiden duymuştum. Adamın sekiz bilmem kaç milyar e, doları ya da eurosu var. dört küsur milyarını kaybetmiş. Adam intihar etmiş. Öldürmüş kendini. Şimdi geride kalan dört küsur adamı e, sakinleştirmiyor. Kaybettiğinden dolayı adam bunalıma girip intihar etmiş. Çok ilginç değil mi insanlar? Hakikaten ilginç. Ama paylaşmanın tadına varırsanız, bölüşmenin tadını alırsanız o sizde fıtrat olur. Fıtrat olur. Yatırım yatırım iki metreye yatırıp gidecekler. Bunun farkındasınız değil mi? E niçin halen ısrarla daha biriktirmeye çalışıyorsunuz? Evlatlarınız mı var? Tamam. Ona belli bir şey ayırın. Yani deyin ki ya bu ne kadar salak, bu kadar salak. E bu kadar salak olduğuna göre ben buna bu kadar bıraksam e, bu kurtarır. E onun, onun çocuğunu kurtarabilecek mi? Onun çocuğunu kurtarabilecek misin? Ne yaparsan yap zaten bir sonu var yani. Ne yaparsanız yapın zaten bir sonu var. Bu yanlış bir matematik. Toplumun ahlaklı ve iyi olması yardımlaşmadan geçer. Bölüşen insan huzur bulur. Yardımlaşan insan huzur bulur. Ama toplumdaki ahlak maalesef gün geçtikçe eriyor. Neticesi de daha gaddar, daha zalim insanlar. Yerde adam elli lira buluyor, bağırıyor. Para buldum, para buldum. Birisi düşürdü, kim düşürdü? Şunu götüreyim kasaya bırakayım. Kardeşim bak ben bunu buldum size bırakıyorum. Biri gelip sorarsa verirsiniz. yirmi liraya, elli liraya herkes dürüst. Kaldırıp sahibini arıyor. Bir çantayla bulursan sahibini arar mısın? Sahibini aramayanları zaten duymuyoruz. Duyman da imkansız. Ama tek tük sahibini arayanı duyuyoruz. İşte çocuk bulmuş, sahibini aramış. Temizlik işçisi bulmuş, karakola götürmüş. Adam bulmuş, sahibini bulmak için ilan vermiş. İşte sahibini arayanlar duyuluyor ama aramayanlar, alıp gidenler haliyle belli değil.
Lütfen dostlar, bu özellikle şu anda dini atmosferin yüksek olduğu, ehli sünnetin şu anda nur yüzlü, güler yüzlü, herkese erzak kumanya taşımaya hazırlandığı şu günlerde bu konu üzerinde çevremize bir şeyler anlatmaya çalışalım, infak edelim, paylaşalım, bölüşelim ve huzuru beraber yaşayalım. Tek başına huzur hiç kimsede olmaz. Eğer birlikteysek huzur vardır. Komşunuz ağlarken, üzülürken, uykusuz kalırken, uyuyamazken, borcunu ödeyemezken siz ben çok huzurluyum demeye utanın. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.